İşte İmam Rabbani Hazretleri'nin zamanında çok büyük bir alim varmış. Molla Abdülgafur isminde. Çok büyük bir alimmiş. Bu alim İmam Rabbani Hazretleri'ni inkar ediyormuş. İmam Rabbani'nin yaptıklarını, irşadını, adabını, usulünü kabul edemiyormuş. O da çok büyük bir alim. Ve kalkıyor bir gün İmam Rabbani Hazretlerine bir mektup yazıyor. Ey Ahmet diyor, Ahmet. İmam Rabbani ismi Ahmet ya, Ahmet Faruk. Ey Ahmet diyor, duyuyorum ki sağda solda senin müritlerin diyorlar ki, diyorlarmış ki bizim kalbimizden Allah diye ses geliyor. Kalp bir et parçasıdır. Kalpten nasıl ses gelir? Bir et parçası nasıl konuşur ya Ahmet, bunu anlatır mısın diyor. Bu mektubunu bir zarfa koyuyor. Zarfın ağzını mühürlüyor, kapatıyor, kendi mühründe vuruyor. Bir talebesine veriyor. Diyor ki bunu Serhind'e git. İmam Ahmet Faruk var orada hoca diyor, ona ver. Cevabını da al gel bakalım nasıl cevap verecek buna. O talebe yola çıkıyor. İmam Rabbani Hazretleri'nin köyüne yaklaşıyor Kuddise Sirruhu. İmam Rabbani o talebe yaklaştığında oğlu Şeyh Masum'a diyor ki, Masum köyün dışına çık. Abdülgafur Efendi'nin diyor bir öğrencisi geliyor. Buraya kadar yorma, ihtiyacını gör gitsin diyor. Şeyh Masum çıkıyor tabii, çok büyük. Oğlu da zaten halifesidir Şeyh Masum, çok büyük bir mürşid. Çıkıyor köyün çıkışına, hakikaten o talebeyi görüyor. Sende diyor bir emanet var, verir misin diyor. Alıyor zarfı, zarfı hiç açmadan çeviriyor. Eline bir kalem alıyor. Dil de bir et parçasıdır. Dile konuşma kuvvetini veren Allah kalbe vermekten aciz midir diyor. Bunu yazıyor ve veriyor. Talebe geri dönüyor, zarfı uzatıyor hocasına. Hocası bakıyor, zarf açılmamış. Cevap da bütün bir cihanı susturacak mükemmellikte bir cevap. Kalkıyor Molla Abdülgafur Efendi, takkesini, sarığını, cübbesini çıkarıyor, bir şalvar giyiyor, yalın ayak İmam Rabbani Hazretleri'nin kapısına gidiyor.